Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, Günçalı Köyü'nün doğal güzellikleri ve kültürel özelliklerinin tanıtımının bu bölümünde sizlere annem ile yapmış olduğumuz bir kayıt var. Bu kaydın içeriğine gelince bir zamanlar köylerimizde çuval ağızları olsun, koşu öküzleri olsun, bunlar da oldukça yaygın olarak kullanılan zeylaba dediğimiz bir bağ çeşidi diyebilirim. Bunu çuvalların ağzında bağlamada kullandığımız gibi birçok geçmiş dönemlerde ihtiyaç içinde kullanılırdı. Günümüzde ise zeylabayı genelde dekor olarak kullanılmaktadır. Tabii ki şu da bir gerçek ki günümüzde birçok bayan ya da erkek bu zeylabayı örmeyi bilmemektedir. Çünkü zeylaba da geçmişteki işlevini yitirdiğinden dolayı yeni nesilden bunun örmesini pek bilen yoktur. Ama e, şunu belirtmek istiyorum.
Anne ne örüyorsun sen şimdi?
Bunu annem çocukluğunda öğrenmiş ve öğrendiği kişi ise annesi değil
Zeylaba örüyorum, ne örüyorum? Ama
<laughs> Bunu ne yapıyordun eskiden?
babası imiş. Yani dedemden öğrenmiş. Buradan ben gençlere seslenmek istiyorum.
gitti az kaldı.
Değerli gençler, geleceğimizin
<laughs>
Örmedim.
teminatı olan gençler. Yapmış olduğum paylaşımlar belki sizi gönlünüze hoş gelmeyebilir.
Öyle Yıkaydı.
Belki sizlere çok ağır gelebilir. Ama işte ben de sizlere şunu belirtmek isterim ki hani bir söz var ya, geçmişini bilmeyen geleceğe yön veremez diye.
Karıştırma
Geçmişimizi anımsatmak adına bu tür paylaşımlar yapıyorum. Sizlerden ricam, lütfen sizler de bu görüntüleri dikkatle izleyip geçmişimizdeki yaşanmışlıkları hatırlamanızı rica ediyorum. Çünkü bu vatanın evlatları kuruluşunda Türkiye Cumhuriyeti'nin hakikaten çok büyük yokluklar yaşamış. İşte bu yoklukları o zaman yaşayan büyüklerimiz üreterek aşmışlar. Bizler de günümüzde neden üretime katkı sağlayarak bu vatanı yüceltmeyelim? Bu vatanda yaşayan herkesin aslında üretime katkı sunmak gibi asli bir görevinin olduğunu düşünüyorum. Evet gençler, benim sizlere diyeceğim bu kadar. Değerli izleyiciler, burada kısaca annemi sizlere tanıtmak isterim. Annemin ismi Elif, yaşı kimlikte doksan yaşında olup gerçekte ise doksan ikinci yaşına girmiş bulunmaktadır. Anneme bundan sonraki yaşamında sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Ellerinden öpüyorum. Beni kırmayıp bu kaydı almam için de imkan sağladığı için işte ana yüreği dayanamadı. Ricada bulundum kendisine. Ama o da Zeylaba'yı inanın örmeye başladığında sanki Dün örmüş gibi o kadar özen gösteriyor ki en ince ayrıntısına varana kadar unutmamış ama acı olan şu, hafızasında birçok kayıplar yaşamış. Birazdan sizler de duyacaksınız. Annem aynı zamanda bir e, şehit torunudur. Çünkü dedesi ve dedesinin kardeşleri e, Sarıkamış'a gidip oradan bir daha geri dönemeyenlerden. Yani annem de bir şehit torunu olarak günümüzde maalesef dedesinin hatırlayamamaktadır. Zaten dedesini hiç görmemiş çünkü babası dahi görmemiş. Yani dedem dahi annemin dedesini görmemiş. Dedem o zamanlar dokuz yaşında imiş. Ee, eşi ise yani bizim buralarda anneanne değil de ebe deriz biz. Ebemiz ise on üç on dört yaşlarında geliyor, dedemi büyütüyor ve evlendiriyorlar o zamanın büyükleri. Değerli izleyiciler, buradan ben öncelikle bu vatanı bizlere emanet eden, başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, şehit ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Cümlesinin ruhları şad olsun. Evet değerli izleyiciler, şimdi sizleri annemin örmüş olduğu bu ZEYLABA görüntüleriyle baş başa bırakırken videomuzun ileriki zamanlarında anneme e, sağ olsun geçmişiyle ilgili bazı bilgiler sordum. Cevaplarını tabii ki yeteri kadar aldığım da oldu, alamadığım da oldu. Bu arada beni kırmadı, maniler de söyledi. İşte bundan dolayı diyorum ya, elleri öpülesi analarımız, ana yüreği, bizler evlat olarak her ne kadar onlara layık olamasak da onlar bizim aslında her zaman baş tacımız. Değerli izleyiciler, şimdi sizleri annemin örmüş olduğu bu ZEYLABA görüntüleriyle baş başa bırakırken, öncelikle sizlere iyi seyirler dilerken, eğer kusurlarım var ise affola diyorum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileklerimle hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor Ömür dediğin yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Sen de mi öğreteceksin? Öğreniyor mu? Buraya. Güzel gelip bir götüreceğiz. Arabasına takmış. Karı diye. Emeciyi arabaya takmış.
Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Ne diyor eve gözün aydın diye araba. Anam babası içmiş sakarası. Evet. Alo diyerek geliyordu. Kaynanamın bacısının oğlu. Çakır selli. <laughs> Kaynanam. Karıcığım, kaynatam.
Yüreğin ürperi, kapı
<laughs>
Baban kim?
Ey, kaynatam karıcığım.
çalınsa, esmeyen
Baban?
Babam durmuş.
yelinden yine
Ne ona gelince dedi.
Anamın adı Fadime.
derler, künyeler
E, babana gelince niye durmuş diyorsun?
Babam iyice iyiydi.
kazınır demir sandıkta, savrulup gidiyor ömür dediğin.
Ağabeyli aklı. Bak öğretiyordu koya. Emine öğrenmedim ben dedi bacım. Vallahi. Anne, bacı, yavrum dedi, gel dedi sana öğreteyim.
Künyeler kazınır dostum demir sandıkta, savrulup
Babam öğretti bunu bize. Babam çok iyiydi.
Annen nasıldı?
Niye annem kötü mü?
gidiyor
E nasıldı?
Annem gelmiş de Feyze de babamı büyütmüş.
ömür dediğin.
Ha. Koca yapmış. Git demiş, dayımın oğlunu büyüt demiş. Sultan ebem. Büyüyünce de diyorlar ki babamın aileni. Ne duruyor? Durmuş kızının koyuna. <laughs> Öyle den olmadı babama ya. Allah. Yavrum dedi, muradımı senden alayım Elif dedi. Neyse
Dışı eli yakar, içi de seni, sona eklenmeli sözün öncesi.
Allah. Ee, Halil abime demişler ki, ne dikiyor?
Ayrılık gününün kör dereleri bölünüp gidiyor nedir dedi.
Durmuş şey dikiyor ama, pijama. Onun adı kalmış Halla. <laughs> Öyle işte ondan demişler. E, kocasının adı Halil halbuki bilmiyor.
Ayrılık gününün dost dost kör dereleri bölünüp gidiyor nedir dediğin.
Ama aslında doğmuştan gelmiş. Evet. Anam Pinesili. Ee, babamın anası aslan doğmuştu.
Aslan doğmuşa nereden gelmiş? Babanın anası.
Aslan doğmuşu var ya, Semerci köyünden Kozak kızı diyorlar. Oradan geliyor, Kozak kızından da babamın anasıyla bir şey havası var. Fatih, Fatih oluyor adı.
Bir insan ömrünü neye vermeli?
Fatih olmuş halasından. Halası mağrip olmuş.
Para mı onur mu?
Ama
Taş dikenli yol.
kız kaçırdı.
Ağacın dibine inmek mi yoksa çırpınıp duruyor yaprak dediğin.
Dayımın kızı ağamcıra verdi. Kızı almış. <laughs> Bir hafta kaldı. Bir kat elbise aldı abla. Giydirdi. Hadi kızım. Gitti.
Ağacın köküne dost dost
Aslan doğmuş.
Bunu örmeyi kimseye öğrettin mi?
inmek mi yoksa
Baba.
Yok sen başkasına öğrettin mi?
çırpınıp duruyor yaprak dediğin.
Emin emin. Emine bacım görüyordu. O bizden nizamlıyız. Emine. Bak Seyim'in kızına bak maşallah.
Senin kızların örüyor mu?
Benim kızlarım.
He.
Öğreniyor mesleği. Kötü mü kızlarım? Benim kızımın adını şeklime baktılar da koydular. Haberin var mı?
Hangisini?
Oo, Sunay'ı. Bunun adı ne koyak ne koyak?
Bir insan ömrünü neye vermeli?
Ee, Suna koyak. Şeklimde koydular ya. Ee,
Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de
Eskiden bundan kaç tane örüyordunuz?
Yuva arıyorduk ya.
bir.
Eliydi.
Harcanıp
Kaç tane örüyordunuz yılda?
Kaç tane mi?
gidiyor ömür
He.
Oo, çok.
dediğin.
On beş ben örüyorduk böyle çift.
Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir.
E, mallara bana zeyle bağı takıyorlar ya. Şey zeyliye. Uzun uzun örüyorduk.
Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
He, mallara bağlıyorlar. E, şeye koşuyorlar, karnıya. Çuvale koşar geri bağlıyorlar. Hmm. Şimdi Uzun örmüşüm bunu öyle kısa olmasın dedim koya. Orada bir uzun var ya geziyor.
Yüreğin ürperir, kapı çalınsa, esmeyen yelinden hile sezerler.
Hmm.
Künyeler kazınır demir
Ya
Senin deden ne oldu?
bilmiyorum ki dedemi.
sandıkta, savrulup gidiyor ömür dediğin.
Dedemi babam da, da şeyini bir Halil'miş zaten Halil. Anlamıyor mu?
Ne olmuş onlara?
Künyeler kazınır dost dost demir sandıkta, savrulup gidiyor
Bilmem onu sorma bana ya. Aklımda bile yok ya.
Deden adı ne deden?
ömür dediğin.
Dedemin adı Halil.
Ne olmuş onlara?
Babamın adı Durmuş. Anamın adı Fadime.
<laughs>
Kardeşimin adı Mahmut. Halil. İki kardeş. Dokuz kardeşi yok biz dokuz. Ama İremdi, İriza, Fahrettin.
Onlar senden büyük mü?
Dışı eli yakar,
Sen en büyükleri misin?
Küçüğüydü.
içi
Ha.
Sen en büyükleri misin?
Ben büyükleri.
desenli, sona
En büyükleri sensin.
Ha.
eğlenmeli sözün öncesi.
Büyükleri benim ya. Onlar küçük ya.
Ayrılık gününün kör dereleri bölünüp
Babanın babası, Emin amcaları savaşa mı gitti deden?
Vallahi bilmiyorum ki dedem savaşta mı öldü?
gidiyor. Nedir dediğin?
Babamın babası. Bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Ayrılık gününün dost dost kör
Yalan söylemem ben ya.
Anne, bir mani söyle bakayım.
dereleri bölünüp gidiyor.
Ne diyeyim? Ama bu yaşta bana manizeyi.
Nedir dediğin?
Yaradır kaşları bir bayazdır, aşkım beni diyar diyar gezdirir. Ama of. Gele deli düşmanlarım, demir düşmanlar, elin alem yerim.
Bir insan ömrünü neye vermeli?
<laughs>
Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Ama İplik az.
Yolda kalan da bir dost dost, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
İplik. Elif yüne öreydik. Küçük de örerdik. Ama boyalı değil. Bu iplikler boyalı bak. Hmm. Hmm. Bu e, şunun eşi yok muymuş? Bu Zeylaba. Benim görmeyince bir dahi yer sevmeyeyim aslına gelmeyince. Yirmi geçti geri, saçtan düştü geri.
Yüreğin ürperir kapı çalınsa, esmeyen yerinden hile sezerler.
Eğri eğri peyim, yüreğim geçti gelin. Irmak geçtim taşı yok, gülümün kaşı yok.
Künyeler kazınır demir sandıkta, savrulup gidiyor ömür dediğin.
Şurada bir kuş kondu, benim gibi eşi yok.
Künyeler kazınır dost dost demir sandıkta, savrulup gidiyor ömür dediğin.
İyi. İyi gelelim mi?
Dışı eli yakar, içi de seni, sona eklenmeli sözün öncesi. Ayrılık gününün kör dereleri bölünüp gidiyor, nedir dediğin? Ayrılık gününün dost dost kör dereleri bölünüp gidiyor, nedir dediğin?
Bir insan ömrünü neye vermeli? Para mı, onur mu? Taş dikenli yok. Ağacın dibine inmek mi yoksa çırpınıp duruyor yaprak dediğin. Ağacın köküne dost dost inmek mi yoksa çırpınıp duruyor yaprak dediğin.